Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosunda kutu açacağız arkadaşlar. Bugün Amber geldi. Dur göstereyim. Arkadaşlar nerede? Ha, burada Amber geldi arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. O yüzden şimdi onu çıkartmaya çalışacağız ya da başka bir karakterler. Başlayalım isterseniz. Şimdi açıyoruz. Hop. Eğer hangi karakteri çıkartırsam arkadaşlar onunla şey yapacağım. Neydi? Oynayacağım bir kere. Belki de oynamam. Hop. Arkadaşlar şimdi hop. Daha yeni arkadaşlar videoya geçmeden önce dükkandaki ücretsiz bir tane kutu vardı. Ondan Barley çıkardım yani orada. Bir yazıyordu ya. Mega kutuyu açacağım arkadaşlar bugün. Çok heyecanlıyım. Bir de Amber geldi. Ne yaptığımı biliyorsunuz herhalde öbür videomdan, önceki videomdan. Bakın. Yani 3 tane sekme filan. Onları yapıyorum okşama taktiği. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Eğer abone olursanız güzel güzel videolar gelir. Hop. Okşayalım. Ya az kaldı ama hala hiçbir karakter yok. Bir gelişme yok. Evet. İki sekti herhalde, hatırlamıyorum. Üç sekti neyse. Hadi ya. Aha geliyor mu? Gelmiyor. Arkadaşlar önceki videomda da yaptığım gibi gözümü kapatacağım bakın kutu açarken. O yüzden bilmeyeceğim yani ne karakter geldiğini. Arkadaşlar benim bir de rüyamda mega kutudan 8 yazmıştı. Ama ikisi aksesuar çıkmıştı. İşte, evet. İnşallah bu da doğru çıkar. 8 yazar. 3 ikisinden çıkmıştı niyeyse öbüründen çıkmamıştı. Aslında 3 tane çıkması gerekti ikisinde, bilmiyorum. Çok garip bir şeyler olmuş rüyamda. İnşallah rüyam gerçekleşir bugün. Lan karakter çıktı sandım. Evet, mega kutuya yaklaştık. Daha doğrusu geldik. Bir sekti. İki sekti. Üç sekti. Ben gözümü kapattım. Bunda da olsun kapattım. Kaç yazdı bilmiyorum. Hatta şey elimi tuttum yani kalın G. 35 altın nerede onu gördüm. Ve yeni karakter El Primo geldi.
Evet. Ama onda bütün her şeyde gözümü kapatacağım. Altıya. Hatta onda da gözümü kapatmayacağım. Kalan öge yerine elime tutacağım yani. Bunu bayağı bir okşayacağım. Önemli bir kutu çünkü. Okşuyorum. Hı. Bir sekte. İki sekte. Üç sekte. Hop bastım. Aa, 4 sekte arkadaşlar. 2, 3, 4 bakmıyorum. Ve 4 mü? 4 yazmış arkadaşlar. Oha ama ya. Uf, arkadaşlar El Primo çıkartmıştık. Şunları bir tane hemen yükseltelim hepsini. Heh. Yükselttikten sonra oynayalım bir el. El Primo'yla taş yapalım. Evet. Bugün El Primo'yu çıkardık. Amber gelmedi şansıma. Yani. Keşke gelseydi. Ya çok basitler arkadaşlar bunlar ya. Ben öbür hesabıma da geçebilirim belki. Hop. Evet, hop. Ah, El Primo gel gel. Gel hadi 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 hadi. Hadi lan. Arkadaşlar atlamayacağım bilerek. Ortayı kıracaktım. Bilerek yaptım yani. Attım ben artık gol atayım. Öldüm ya ama ne yapıyorsun? Hadi. Primo gol yemek istemiyorum hadi. Evet. Ne oldu? Ben şimdi sizden dayak mı yiyeceğim? He? Ben şimdi sizden dayak mı yiyeceğim? Evet tabii ki de dayak yiyeceğim artık. <laughs> Arkadaşlar kolay dedim de yani. Aslında öyle şans oynuyorum. Kazanmak için oynamıyorum. Şimdi. Eğer kazanmak için oynasaydım. Evet, top her zamanki gibi Seyit Köse alıyor. Daha hiç kimse doğmamış. Ayı yerinde duruyor. Hop. Oo. Hayırdır? Tabii ki de her zamanki gibi gol. Gol gol gol. Fener 1907. Arkadaşlar bu arada şeyim Fenerbahçeliyim. Bir el daha savaş topunda bir maç daha kazanalım. Oo.
Haydi. Hemen oynayacağım. Hemen hemen. Düşük kupa o iyi. Eksi yemem yani. Zaten yemeyeceğim de. Hemen hızlıca atalım bitsin diye uğraşıyorum. Gel. İşte şu ikinci gol atışlarda zorlanıyorum arkadaşlar. Niyeyse bilmiyorum. Zor oluyor yani. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen açarız kutularımı. Bu sefer okşamam. Evet, bitti. Ya, evet, like, okuyamıyorum. Evet, dur şimdi. O artı 4 12. O 12 tane şey aldım arkadaşlar. Evet, hemen açalım. Bunlar da öyle yok. İkisini beraber bastım. Bakın. Bug var burada. Yeni etkinlik açılmış. Al etkinlikleri ve tamam. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.